Gerçek sevgi neye dayalıdır? Çoğu insanlar üç sebepten dolayı severler. Birincisi güzellik, ikincisi statü, üçüncüsü ise karakter. Güzellik ve statü geçicidirler. Karakter ise zamanla olgunlaşır ve değişir. Yani saydığımız bu her üç noktanın biri geçicidir ve sonu fani olan temele dayalıdır. Ama öyle bir geçici olmayan, yani sonu fani olmayan bir nokta var ki o da Allah için sevmek. Allah için sevmek, akıl ve imanın doğru orantıyla birleştiğinde sonsuza dek açılan zevk kapısıdır. Aynı anda Allah için sevmek, bütün yaratılanların Allah'ın tecellisi olarak görmektir. Hatta Allah için sevmek, karşındaki kusurlu insanı bile dahi kusursuzcana sevebilmektir. Diğer insanların sevgisinde sadece menfaat olup heves ve taklitten ibaret olurken Allah için sevmek, menfaatsiz, saf ve temiz bir sevgiye sahip olmak demektir. Unutmayalım ki Allah bu kainatı bir sebepten dolayı yarattı. O da ilahi aşkı bulmak. Yani şunu anlıyoruz ki bu ilahi aşkı görebilen o tutkudan da tadabilir. O tutkudan tadabilen bir insan hayatın ne safhasında olursa olsun Allah'ı büyük bir coşku ile sevebilir demek. Allah'ı seven bir insan ise Allah da sever, hatta kainatı sevdirir. Lazım olan tek iki şey, derin bir akıl ve iman. Allah'ı seven, onun sonsuz büyüklüğünü idrak eden bir insan büyük bir tutku ile yaşar ve hep mutlu olur. Onun büyüklüğünü idrak edemeyen insan ise mutsuz olur ve acı çekerek hayat yaşar. Ya sen?